Yiyeceklerin savaşı başlıyor.
Evet canlar, canların çok sevdiği seri olan Yiyeceklerin Savaşı'nda yine üçümüz birbirimize karşı oynayacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi annesi Çilek, Yağız çatlak yumurta, babası da patates kızartması.
Evet.
Bakalım kim kazanacak?
Patatesliğin düzel de birliği yemesin ha.
Aa, yiyemez dostum.
<laughs>
Şimdi tüm modlar olsun dostum, tamam, tüm modlar olsun. Kesinlikle bot istemiyorum. Kaç yıldız olsun? altı, yedi. altı iyidir değil mi?
Yedi.
yedi mi? Tamam, yedi yıldız.
Yedi oldu.
Başlıyor, herkes okey diyebilir mi? Ben klavyeden oynuyorum. Yağız'la annesi de joystick'ten oynuyor.
Evet.
Tekrar ediyorum. Çilek, Burçin, patates kızartması benim, çatlak yumurtada Yağız.
Al sana beş taş.
Aa, beni attı.
Oo. Yağız bu oyunu artık çok iyi oynuyor dostum. Bekle, öyle hemen kolay değil.
Attı beni.
Çatlak yumurta mı yenecek, patates kızartması mı?
Aa, patates.
Ve tabii ki patates kızartması.
Beni geldi küt diye attı ya.
İşte diyorum artık Yağız öğrendi dostum. Baksana, patates kızartması olarak galip geleceğim.
Seni minnak seni.
Bu oyunu Yağız oynayamıyor. <laughs> Hadi biz geçelim.
Aa, kaç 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 kaç
İleride ileride duracağız. Hayır hayır hayır.
Dikkatli olun.
kaç kaç.
O benim.
Dikkatli olun dostum. Sosis seni aşağı itecek yoksa. Kaç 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 kaç. Yağız ileride kalmazsan onlar seni iter. Bizim yanımıza gelmen. Dur dur, gelme gelme gelme, ben yenildim, gelme gelme gelme. Hayır, o kadar laf söyledim, ben yenildim ve sen galip geleceksin. Yağız çünkü kendi gidiyor.
Aa, ben köşede kaldım, yendim.
Şu an fena gitmiyoruz, adaletli gidiyoruz en azından dostum.
Ben yenildim.
Hadi bas, okey demen lazım. Okey demezsen oyun başlamıyor.
Ya ben seni yeniyorum.
Hadi bakalım.
Gel buraya. Allah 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 Allah.
Patates.
Patates, soğan, patates.
Oo, nasıl kurtuldum oradan?
Gerçekten sen nasıl çıktın oradan ya? Patates, soğan. Aha, çarpıştık yaz.
Hayır, bu oyun tamamen şansa.
Allah.
Bu oyun tamamen şansa dostum.
Gel buraya. Patates.
Patates kızartması benim.
Patates, Ay.
Şu ölen Çilek Burçin'di. Kazanan da yine benim. Çatlak yumurta da Yağız. Çatlak yumurta sıfırsın, daha hiçbir şey kazanamamışsın dostum. Hadi.
Hadi ama çatlak yumurta. Ay,
Okeylemiyorsun bir de, hiç olay şeyde değilsin, taç savaşları. Bunu Yağız güzel oynuyor bak. Bunu Yağız güzel oynuyor.
Taç, taç kimde?
Kimde?
Aa, bende taç.
Annende. Kıstır Yağız. Kıstır anneni, sıkıştır oradan. Sıkıştır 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 sıkıştır. Geçmesine izin verme. Çarp çarp.
Taç gitti. Çekilin.
Çekilin.
Çekilin. Gidiyorum. Çekilin.
Tamam, Yağız aldı.
Kaç.
Bir dakika, oyunu durdurdunuz dostum, bir dakika.
Hanginiz durdurdu?
Taç Yağız'da dostum. Bir dakika.
Ben neredeyim Ben neredeyim, bir dakika.
Yağız'da, bir dakika, karıştırdım. Yağız kazandı. O arada bir oyun durdu canlar. Yağız hani böyle sallantılı kazandı.
Aynen.
Güzel gidiyoruz. Okeyleyin.
Yağız Kendi, kendi kazanmak için yaptı bunu.
Hızlı bir şekilde okeyle. Belki de olabilir. Patates kızartması olarak hepinizi yeneceğim. Aa tamam, burada bıçaklar geliyordu.
Kaçarım ki.
Hayır. Hayır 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 hayır. Bence birbirimize hiç bulaş Birbirimize bulaşmayalım diyordum. İttirdi bizi.
Yağız da bana bakarken yandı.
Aynen. Yağız kendi çatlak yumurtana bakar mısın dostum? Herkes Kendi görevine baksın.
ya.
Okey demeyi bile getirtiyorsun biber. Bu oyun benden sorulur. Biber aldığım an yeneceğim hepinizi.
Biber almıyorum. Alana da
Biber benim. Çek, biber, biber ben alacağım. Hayır.
Kaçın.
Biber alıp anneni kovalaman lazım ya. Kovala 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 anneni kovala kovala kovala. Kovala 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 kovala.
Yakalandım.
Bu oyun bayağı tatlı. Bak Yağız da geldi bir anda. Hepimiz iki oldu.
İki iki iki. Bakalım.
Bu oyun güzel dostum.
Aa, Bombalar.
Biz, biz bomba bırakıyoruz.
Evet. Hayır biz mi bomba bırakıyoruz?
Evet.
Hayır yukarıdan gelecek bence.
Hayır, Hayır, biz bırakıyoruz.
Hayır biz, bırakıyormuşuz.
At onu bombaya.
Son anda.
At onu bombaya.
Son anda Kaçın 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 kaçın.
At Yağız'ı bombaya. Hayır ya beni boşluğa attılar.
Ben ben ben.
Ben
Yine Yağız kazandı.
Ben Ben bugün kendi benimkine baktım.
Olamaz.
Ketçap. Bu oyunda iyiyiz dostum bak. Bu oyunda ben iyiyim. Hiçbir şekilde yenilmeyeceğim. Kaç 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 kaç.
Ben iyiyim bu. Bak geriye de gidiyor bu.
Geriye de dönecek evet. O yüzden sinsi hareket etmemiz lazım.
Çık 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 çık.
Hayır.
En son
aynı anda mı denk geldik? Saymadı. Ama, ben
ama, ama, ama ben ben
sen gittin ya.
Ya Yağız'ın işine yaradı bu.
Silah.
Şey mi? Sos mu fırlatıyorsun?
Sosis düş.
Silah.
Aa Yağız'ı yedim. <laughs>
Sen ne yapıyorsun? Kurtlar Vadisi'nden mi çıktın dostum? O nedir öyle?
Dan dan.
Annem bu konuda çok iyi oynuyor. Mutfakta sos fırlatma oyunu mu oynuyorsun kendi kendine?
Yiyecekleri fırlatarak yemek yapıyorum ben.
Bu ne? Oyuna ben bakmadım, bir dakika.
Aa ben de. Aa,
Aa, yukarıdan ketçap, ketçap geliyormuş. Canlar patates kızartması benim, çatlak yumurta. Yağız, bu yanan da bu yanan da şey Burçin.
Aa seni de itti.
Ya diyorum ya gerçekten iyi oynuyor. beş mi oldun, dört mü oldun dostum?
dört Oldu.
Dur tamam artık kazanmamız gerekiyor oyunu. Boyama oyunu oynayamıyor bak, boyama oyunu bizden sonra.
Evet boyama oyununu Allah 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 Allah.
Boyama oyunu bende dostum.
Allah Allah Allah. Git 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 git. Çekil şuradan, o benim diyecektim. sen aldın.
Güzel güzel. Boyama oyunu güzel ya.
Hop.
Boy, boyama oyunda ben galip gelirim diye düşünüyorum.
Ya gidin bu taraftan ya. Niye buradasınız hep ya?
Oo, Yağız da artık öğrenmiş alıyor.
Ya bana da verseniz ya o boya şeyinden ya.
<laughs>
Azıcık da bana çıksa ya. Ya azıcık da bana çıksın ya, çekil ay.
Ben galip geldim.
Neyse seninki azdı zaten.
Aynen aynen. Şu an Yağız dört. Yağız'ın yenmemesi lazım.
Aynen.
Yenmem lazım.
Çok iyi.
Yenmem.
Yenmem lazım diyor.
Hayır, yenmemen lazım.
İnşallah yenemem.
Sen benim üstüme çıktın direkt dostum. Ben hiç yokum kamerada.
Koş.
Neredeyiz? Ne oluyor?
Şu an bu ne?
Bomba.
Ha, bomba. Tam bu eğlenceli.
Al sana.
Hiç eğlenceli değilmiş bu.
Gitti al sana. Yağız da patladı.
<laughs> Sen bazen öyle hızlı yeniyorsun ki hiç anlamıyoruz nasıl yeniyorsun. Bence sen de anlamıyorsun nasıl yeniyorsun.
Ben ben kaçamayacağım.
Sosis mi bu? Hadi vay halimize.
Aa, sosis. Hadi bıraktım sizi.
Burçin'e yaklaşmayın.
Hadi bıraktım sizi.
Burçin'e yaklaşmayın, çok hızlı.
Hadi bıraktım sizi hadi. Hadi gidin biraz kendi çapınızda oynayın.
Hayır, o taktiksel bir savaş.
Hadi hadi. hadi gidin, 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 gidin hadi.
Hayır, gelir misin buraya? Gelir misin buraya?
Hadi gidin gidin gidin.
<laughs>
Ama gidin dedim. Ama gidin dedim.
Sen gerçekten mi iyi oynuyorsun?
Gidin dedim ama. Ama gidin dedim.
Bu sosis oyununda gerçekten iyisin dostum. Sebebini bilmiyorum, gerçekten iyi oynuyorsun. Ketçap.
Söylemiyorum. Nasıl oynandığını söylemiyorum.
Sen o oyunu öğrendin bence. Ketçap kaç. Yağız'ın hiç şansı yok. Seni de sıkıştırırsam olur.
Kendim attım kendimi. Attım kendimi.
Hayır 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 kaç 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 Yağız kaç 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 kaç.
Babanı at önüne Yağız.
Hayır hayır hayır.
At
Aa, dönüyor dönüyor. Ben döneceğini tahmin etmemiştim. Yağız da beş oldu. Ben çok geride kaldım dostum.
Sen çok geride kaldın. Ya, evet.
Bir dakika. Şu oyunlarda artık iyi oynamam lazım.
Aa!
Biber oyunu benden sorulur dostum.
Ben biberden kaçıyorum.
Biber oyunu benden sorulur. Biber nerede?
Benden uzak, Allah'a yakın olsun.
Tamam. Yağız'ı hedef. Hedefimi aldım, onu yedim.
Al.
Şimdi Burçin'e hedefimi alacağım.
Hayır.
Taktik yapacağım.
Hayır. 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 Hayır.
Bir dakika, oyunu kim durdurdu yine?
Ben, ben basmıyorum.
Ben de.
Ha, güzel, Yağız durdurmuş, heyecan yapmış.
İyi de ben boşu boşuna yenildim.
Hayır, sıkıştırmıştım zaten dostum. Oradan senin kaçma şansın yoktu.
Hayır. Hayır, kaçabilirdim.
Çatal bıçak. Tamam, oyunda yine taktiksel.
Ya lütfen şu oyunu durdurmaz mısın?
Ya heyecan yap.
Bak bak bak, duyun duyun. Hiç kimse kıpırdamasın. Aniden döner bir iyice kıpırdar. O zaman kaçabilir.
Tamam.
O zaman iyi olur.
Tamam, hiç kimse kıpırdamasın.
Hiç kimse kıpırdamasın. Baba. Hiç kimse, hiç kimse kıpırdamasın.
<laughs> Abi güzel. Ama biz üçkağıtçılık yaptık, kıpırdadık ya, sözünü tuttuğu için o galip geldi.
Ya. Ya ama senin yüzünden yandım.
<laughs> Ben senin kıpırdayacağını düşündüm.
Yo.
<laughs>
Hadi bas dostum bas.
Okeyle. Geliyor.
Yağız'ın taktiği güzeldi.
Allah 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 Allah.
Hayır.
Aa! Az daha yanıyordum. Allah Allah. Aa! Gel buraya. Allah, hepsi gitti. Oh, ben kaldım.
Sen nasıl ya?
Yaşasın.
Sen var ya hile yapıyorsun sanırım. Ben yine dört kaldım.
Hayır ya.
Benim yenmem lazım canlar. Benim üç oyunda almam lazım. Şov yapacağım bir dakika, sakin.
Ben, ben de çok.
Artık taktiksel oynayacağım.
Ben de çok çok.
Ne geliyor?
Çok çok papuç.
Taktiksel mi oynayacaksın sen de? Yukarıdan bir şeyler gelecek.
Cakcik cakcik.
Şu an kimseye bulaşmadan taktiksel oynayacağım. Gelmeyin.
Bana da gelme.
Kaç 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 kaç.
Gelmeyin, taktiksel oynayacağım. Kafama düşme.
Kaç.
O zaman ketçapla ben tatlı olurum ya.
Aynen değil mi? Güzel olur. Sen at kafasını.
En çok bana yakışır ketçap. En çok bana yakışır ketçap.
Ne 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 la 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 la. Ben de kırmızıyım ya, belki beni de ketçap zannederler. Ne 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 ne.
Çok hızlı düşüyor ama artık.
Ne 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 ne.
Ama artık çok hızlı düşüyor.
Kaç geliyorlar. Hayır bak bana vuracak. Ay ben gittim.
<laughs> Güzel, Yağız'ı da elersem.
Ay, ben yandım.
Yağız'ı da elersem ben kazanacağım.
Ay Yağız tepene düşecek.
<laughs> Yağız Yağız Yağız.
Kaç Yağız kaç. Ay Yağız da gitti.
<laughs> Ben kazandım.
Ama bu sefer sen hile yaptın. Bekledin.
Ay, yapacak bir şey yok dostum, çok geride kaldım. Benim galip gelmem için hile yapmam <laughs> lazım birazcık.
Bekledin.
Aa, boyama oyunu çok güzel. Tamam, bu benim oyunum.
Bu benim.
Ben daha çok boyayacağım.
Boya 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 boya
Çekilin çekil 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 çekil.
Çekilin.
boya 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 boya.
Bu. Kaç.
Koş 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 koş.
Çok güzel. Çok güzel.
İkisini de sen aldın. Koş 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 koş.
Benim boyamam. Hepsini benim almam lazım. Hepsini benim almam lazım.
Şurada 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 koş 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 koş.
Hepsini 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 hepsini.
Şurada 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 koş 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 koş.
Hepsini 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 hepsini.
Şurada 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 bir dönersem.
Hepsini benim boyamam lazım. Hepsini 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 hepsini.
Şuradan bir dönersem inşallah. Hayır.
<laughs>
Ya ben niye hiçbirini alamadım ya?
Ben yenilirsem artık bir şey bilmiyorum diyecektim. Çünkü hepsini ben aldım. Tüm boyaları ben aldım canlar. altı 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 oldu.
Hadi bakalım.
Bu oyun kim galip gelirse o şampiyon olacak.
Ben.
Aa, bıçaklar.
Ay, burada taktiksel oynamam lazım. Hiç hareket etmeyeceğim.
Çapaştaş.
Burada hiç hareket etmemek lazım. Ortada durmak en güzeli. Kenardan geliyor bir anda.
Ay ya geliyor bir de bana vuruyor ya, gitsene.
Hayır, hayır, hayır. Bak, bence o oradan bir daha geleceğim.
Yaz orada ben yanarsın diye düşünüyorum dostum. Orası tehlikeli. Ortada durmak gerekiyor da biraz. Anne. <laughs>
Herkes. Aa, Yaz gidiyor.
Hey!
Aa, ben gittim. Yağız'a bakayım derken ben gittim.
Yaz gidecek.
Kaç yukarı kaç. Yukarı kaç.
Ben Yağız'ı izliyordum. Yağız yanacak diye gittim. Kim galip geldi?
Ben Yağız galip geldi.
Yağız mı birinci oldu?
Ben de Yağız'a bakarken yanmıştım. Evet, alkışlıyoruz.
<laughs> Ama biz alkışlamıyoruz, sinirliyiz bak.
Birincimiz. Evet, çok sinirli.
Çilek olarak da patates kızartma olunca çok sinirliyiz. Seni yeriz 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 yeriz.
Çok sinirliyiz. Çok sinirliyiz.
<laughs> Canlar, devamını oynayalım istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil açmayı sakın ama sakın unutmayın.
Bak bir, iki, üç.